Büşra, bugün gündemde ne vardı?
Efendim? Ee, bugün gündemde ne vardı? Ülkemiz dünyanın bir numarası olmak için emin adımlarla ilerlerken, bildiğin üzere özellikle ekonomik beynimiz dünyayı alt edebilecek kadar iyi. Hazine ve Futbol Bakanı, pardon Maliye Bakanı Dolar Albayrak bugün bakın burası çok önemli açıklamalarda bulundu.
Ne demiş abi?
Ne demiş abi? Kriz sevdalarını hüsrana uğrattık demiş.
Nasıl kriz sevdalarını hüsrana uğrattık ya? O kadar zam var.
Zam mı? Ne zamı? Güncellemedir o. E, zam olsa duyarız illaki haberlerde falan. Ya koskoca C N N var ayrıca Türkiye'de. İlk onlar söylerdi. Ayrıca zam olsa kanalda sırf yabancı almasın düşüncesiyle imkanı olan her vatandaşın yapabileceği gibi arsa satın alamazdı. Ama ne yaptı abi? Aldı. Yani zam falan yok. Uydurmayın böyle şeyler.
Hop Büşra, bitti mi? Nereye gidiyorsun?
E, bitti. Bugün damat sponsorumuz. E, biliyorsunuz ki Fener'in bu hafta derbisi var. Ben oraya hazırlıklara gidiyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.